Metehan yanıma bir gelir misin?
Tamam, geleyim.
Gel. Hira'ya bir kışkırtma yapalım mı?
Tamam.
Şimdi sen Hira'yla burada otur konuş. Oyalayın o. Ben terlik getireceğim, içine su koyacağız. Sonra diyeceğiz ki Hira terliği giyeceğiz. Hira'nın ayağı ıslanacak. Hadi sen koş Hira'yla otur onu oyala. Ben ona bir terlik getireyim. Şimdi arkadaşlar Hira bize Adana'dan yeni geldi. Ve biz de onu böyle bir sürprize karşılamak istedim. Şimdi terliği ıslatacağım. Oh mükemmel. Şunu şöyle şuraya bir koyalım. Allah. Şunu da ıslatacağım. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi gelin arkadaşlar Hira'ya terliği verelim. Hoş geldin.
Hayır.
Giy bakayım.
Ya bunun içine neden su koydun?
Koymadım.
Ya ama bunun içinde su var.
Ya aman olsun ya.
Yenisini getirir misin bana?
Hayır. Git al.
Yenisini getirir misin hızlıca?
Hayır.
Hadi hızlı ol.
Hayır.
Hızlı ol.
Getirmeyeceğim.
Getir.
Git al. Bana ne?
Ne olur getirir misin Begüm?
Ya üf. Al giy ya.
Of ya, bu neden bana bunu yapıyorlar? Ben ne yaptım acaba bunlara?
Hira biraz balkona çıkalım mı? Çok sıkıldım.
Tamam.
Biraz hava alıp oynayalım. Hadi gel.
Tamam.
Ha, Mete de oynuyormuş zaten. Hadi oynayalım. Hadi gel voleybol oynayalım.
Tamam.
Evet. Allah gidiyordu. Ay Allah ne yaptın? Hira.
Ay top gitti.
Hadi.
Ay.
At. Ben çok susadım, su içip geliyorum ya. Sen istersen dışarı bak. Ya biraz manzarayı bak da. Manzarada bina zaten. Anne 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 anne.
Efendim Begüm.
Hira'ya da ikinci kışkırtmamız geliyor.
Ne yapacaksın?
Şimdi ben zaten aklımda çok güzel bir fikir.
Aklında ne var?
Ben zaten şişenin kapağını delmiştim. Hira böyle şu an manzarayı izliyor. Ben söyledim ona. Üstüne su sıkacağım arkadan.
Begüm çok sıcak. Hadi o zaman hadi.
Olsun.
Ne olacak? Merak ediyorum.
Bak.
Bakayım.
Hazırlamıştım zaten dün.
Hadi bakalım, hadi bakalım o zaman.
Sıkacağım.
Dikkatli ol Begüm.
Ya ne yapıyorsun? Ya hala yapıyorsun.
<laughs> Kaç.
Ya ne yapıyorsun? Gel buraya.
<laughs>
Ya neden beni getirdin?
Tamam dur. Dur. Bu bir şakaydı, bir daha olmayacak. Tamam. Özür dilerim.
Tamam.
Barışalım.
Kız yapma sakın.
Gel sarıl. Tamam.
Tamam lütfen.
Git. <laughs>
Mete abi. Ya verin lan. Aa Mete. Aa! Ya özür dilerim ya. Bir daha yapmam.
Tamam.
Ya ne bileyim böyle geldin unutulmaz bir şey yaşayalım dedim.
Hı. Tamam.
Neyse. <clears throat> Aa, al sana.
Ay yeter! İstemiyorum artık. Keşke buraya gelmeseydim.
Geldin ama.
Evet, İstemiyorum. Gelmek de istemiyorum buraya. Gidin buradan. Ay yeter ya.
<laughs>
İstemiyorum artık. Keşke buraya gelmeseydim. Arkadaşlar şimdi bana kışkırtma yaptılar. Bunun intikamını çok kötü alacağım. Yorumlara yazın nasıl alayım.